Merhaba, ben Hırsız. <clears throat> Görmüş olduğunuz üzere arkamdaki bu üç eve soygun yapacağım şimdi. En iyi eşyalar hangi evden çıkacağını <clears throat> söylemek için yorumlara yazın. Taş ev diyorsanız yorumlara bir yazın. Kum ev diyorsanız yorumlara iki yazın. Çamur ev diyorsanız yorumlara bir yazın. Ay üç yazın. Kerizin biri de buraya taş ve kılıç bırakmış. Alalım. Birazcık su içelim. Onca yoldan geldik buraya. Köy aradık. Ay düştüm. Aha. Gizli sandık koymuşlar. Eğer bu göl, gölden daha çok eşya çıkacak diyorsanız eğer yorumlara, eğer buna daha çok şey yorumlara taş ev için bir, kum ev için iki, toprak ev için üç, gölet için dört yazın. Evet, taş evden başlayalım. Bir de kapıyı açık bırakmış kerizi teki herhalde. Girelim. Kesin elmas çıkacak. Zengine benziyor evi. Bakalım. Bakın size demiştim bir tane elmas var. Ne? <coughs> Elmaslar nerede? Keriz adam beni kandırdığını sanıyor. Camdan bakacağım. Evde başka bir şeyler var mı? Bu ne? Oh, şuna bakın. Bakalım. Bakalım bir şey var mı? Aa! Keriz beni kandırdığını sanıyor. Bakın şimdi buradan altmış dört tane elmas çıkacak. Size söylemiştim altmış dört tane elmas çıkacağını. Ee, Keriz beni kandırdı. Öf, gidelim. Ya tekrar bakacağım. Şurada çubukları alalım bari. <clears throat> Bunlara bakalım. Şöyle. Bak şimdi de otuz altı tane elmas çıkacak. Ah. <coughs> dokuz tanecik çıktı. Ama neyse, bunları da çalacağım. <coughs> dokuz elmas. Şimdi ikinci eve gidiyorum. Kapıyı kapatalım. <coughs> Kum eve geldim. Peki şuradan. <coughs> Lüks küçük bir ev. Bakalım. <coughs> Ne yazıyor? Allah rızası için soymayın abi. Başka param yok yazmış. Bakalım.
Ana fakir lan bu adam. Bakalım eve. <clears throat> Başka bir şey yok. Yatağın altına bakalım. Orada da bir şey yok. Yazık yeri fakirmiş. <clears throat> Ama yalnız bu ev olması gerektiğinden daha fazla küçük, büyük. Bakın. <coughs> Burası iki dolu. Ama burada kapalılık var. <coughs> Boğazıma bir şey kaçtı. Tam burada bir şey var mı? Ha, aha. Oo, bugün çok iyi bir soygun yaptım. <clears throat> Geri gidelim, umarım anlamaz. <clears throat> Parayı al artık, şu parasını da alacağım, çalacağım kerisi. Kerisi. <clears throat> Şimdi sıra üçüncü eve geldi. <clears throat> Bakalım neler var. Şurada parkur yeteneklerimi konuşturacağım. <clears throat> Hani bu fakir evi lan. Kesin burada bir şey çıkmayacak. <clears throat> Şuna bakın. Minicik bir ev. Gördünüz mü? Hiçbir şey yok. Geri koyalım, gidelim. <clears throat> Orada ben sandık mı gördüm daha demin? Aa. Şu gözlerimi görüyorsunuz. Değil mi? Bu gözler, bu gözlerde hiçbir şey kaçmaz. <clears throat> Evet, bir yerde sesler geliyor. Şöyle saklanayım. Şöyle saklanıp bakalım. <clears throat> Selam, ben George Washington. Ama başkan olan değil. Şimdi zengin evime gideceğim. Bakın bugün çok güzel elmaslar kazandım. Kapı açık lan. Mahmut'a söyledim kaç kere. Hırsız ilk geldiği zaman buraya bakacak. Ama bakacak hiçbir şey yok. Sonra camdan baktı da burayı bulacak ama burada da bir şey yok. En başına beri benim paralarım buradaydı. Şuna bakın.
Ha? Paralarım nerede? Olamaz, hırsızlar elmasımı çalmış. Tamam, gördüm ya da onların ağzını burnunu kıracağım. Nerede bu elmaslar? Bu elmaslar nerede? Şuna bakın. Bak yok burada. Ee, elime geçeceğim o hırsızları bir gün. Şuna bak, her şeyimi çalmışlar. Bu sefer de buraya saklayıp keriz anlamasın hiçbir zaman. Üf. Kerizi gördünüz mü? Sanki onu hiç görmemişim gibi yeniden sakladı eşyalarını. Ama nereye sakladı? Sessizce girelim. Aha, nerede bu keriz? Kerize bak, bu sefer buraya saklamış paralarını. Allah'ım yarabbim, işte biz hırsızlar bu kerizler yüzünden çok kazanıyoruz. Nasıl da aldığım paraları gördünüz değil mi? Şurada ikinci evin sahibi gelecek kesin. Böyle saklanalım bakalım. Bugün de yine iyi para kazandım ben. Bakın otuz bir elmas kazandım. Evime götürüp koyayım şunları. İnşallah hırsız gelmemiştir dedim. Bu hırsız da gelirse çok keriz bunlar. Öncelikle bu kapıdaki sandığa bakacaktır elbette. Bir kere hırsız her zaman buraya bakar. Bakacak. Ben buraya Allah rızası için ellemeyin demiştim. Bunu almış. <clears throat> Tamam, bir elmas çıktı, bir şey olmaz ama bakın. Benim gerçek elmas yılanım olduğu yer burası. Elmaslarım. Hırsızlar çalmış elmaslarımı. Oo, vallahi elime geçeceğim onları artık ya. Neyse yatalım. Bir, bir de bize keriz diye keriz. Şimdi o elmasları hepsini çalacağım. Kapısı açık fark etmedi bile. Bakalım buraya da koymuş mu koymamış. Uyuyorken gelelim şöyle. Oh, otuz bir elmasımız daha oldu. İşte böyle keriz insanlar oldukça biz elmasları soymaya devam edeceğiz. Bugün de karnımız doydu. Açalım. Şimdi bu evin sahibi geleceği için farklı bir yere saklama gerekecek. Şuraya saklayacağız ve böylece benim hayatım olamayacak. Şöyle yapacağım. Bence hiç göremeyecek. <laughs> Ne olsa bunlar keriz zaten.
Selam, ben deli profesör. Hırsızları asla yapamayacak kadar zeki bir yer buldum. Çalamayacakları kadar elmasım var. Şuna bakar mısınız? Gidelim evimize. Kimse de yok. Bir bakalım yine de. Şöyle aslında bu klasik bir çamur eve benziyor ama elmaslarım burada. Şuna bakar mısınız? Dolu dolu elmaslarım var. Elmaslar nerede? Herhalde hayal gördüm herhalde. Bugün çok icat yaptım. Atom parçaladım bir ton. Herhalde beynim, beyin hücrelerim öldü birazcık, bakalım. Nerede bu? Aa, sizi ele geçirince, elime geçirince bir geberteceğim onu. Bir de patron bana bu salak sopayı verdi. Patronumun kafasına sokacağım bunu. Öldürü de görsün. Neyse, iş vakti geldi, uyuyamadım bir türlü. Çok işim var. Az kalsın görüyordu beni profesör. O çılgın insanları zombiye çeviriyor bakın. Tabii ben doğal olarak zombiyim. Neyse devam edelim. Az kalsın beni görecekti. Yerimi nereden bildi acaba? Zihin okuyan aleti yok Allah'tan. Gidiyor bakın orada. Oradaydı. Kiriz. Sanki ben hiç görmeyeceğim senin buranı. Buranı alalım. Şuna, şu elmasların güzelliğine bakar mısınız ya? Neden bu kadar güzel olmak zorunda arkadaşlar? Şunlara bakar mısınız? Görüyorsunuz değil mi? Şimdi havuzlu eve gideceğiz. Bakalım. Dört diyenler mi kazandı? Bakın birinci numara, ikinci numara, üçüncü numara. Şimdi dördüncü numaraya gideceğiz. Bakalım dördüncü numarada neler varmış. Çekin şuradan. Evet. Buralara bakalım önce şöyle. Burada bir şey yok. Bence burada pek bir şey çıkmayacak. Orada da bir şey var. Önce bir şu sağda bakalım. Kerizler çok ortalığa koymuşlar, bakalım. Ben demiştim bu kadar keriz olduklarını işte. Bakın çok fakirlermiş. Yazık, az kalsın. Ben onları değil onlar bile soyacakmış. Burada da bir şeyler var. Ama boşmuş. Bir ben de burası dolu sandım. Şuna bakar mısınız? Keşke dolu olsaymış. Burası tam gizlenecek bir yermiş. Hırsızlardan nefret ediyorum. Şöyle biz de buraya bakalım önce.
Hayal gördüm herhalde. Burada da bir yer var. Bakalım. Aha. Keriz fakir. Neyse diğer tarafa bakalım. Benim, benim eşyalarımı çalmışlar. Ben yolda düşürdüm. Benim taşlarımla kılıcımı çalmışlar. Bakalım. Şu zenginliğe bakar mısınız? Gözü doymadı. Alalım şunları da. Ay yanlışlıkla şey yaptım. Şöyle şu zenginliğe bakar mısınız? Bakın. Bunları şimdi bir köy bulup çatır çutur harcayacağım. Böyle bir güzellik görebilir misiniz hayatınızda hiç? Bugünkü çaldığım şeyler aşırı güzeldi. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bak, bak ne güzel deniz gibi parlıyorlar. Benim eşyalarımı kim çalmış peki? Bakalım. Bakın bu çalmış. Elmaslarım da burada. Hiç sevmiyorum şu hırsızları. Hiç sevmiyorum şu hırsızları harbiden. Şunları, şunları da atalım şuraya. Bir evlere tekrar bakacağım. Belki Allah bilir başka şeyler de vardır evlerde. Hayır bunları ben geri almayacağım. Ben bunları atacağım buraya. Süs olsun. Şu gözlerimizi doldursun bir önce. Sonra geri şey yapacağım eşyaları. Atalım. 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 Tamam. Ben şu taştan eve tekrar gidip bakacağım. Şuna bakar mısınız? O kadar fakirim ki. Tipime bakın. Günlerdir hiç kimse bir dilenciye sadaka vermiyor. Aa, o ne lan? Galiba serap görüyorum. Kerizin biri tüm elmaslarını buraya bırakmış. Herhalde zenginin biri artık fakir biri olmak istemiş. Sorun değil, senin paralarını istediğim kadar ben çatır çutur harcayabilirim. Teşekkür ederim yardımın için. Aha zengin oldun, zengin zengin. Evet bugün diğer elmaslarımı birazdan alacağım. Bakın oradalar ne olsa. Bakalım keriz birazcık daha bir şeyler koymuş mu buraya? Bakalım. Keriz'e bakın hiç akıllanmıyor. Zengin oldu zengin. Binlerce liram oldu. Ya da bir elmas yüz lira ediyor. Şuna bakar mısınız? Zengin oldum zengin bu keriz, zengin oldum bu keriz sayesinde. Şuraya bakalım. Bakalım. Çok keriz insanlar var biliyor musunuz? Mesela böyle fakirler sokağa parasını atar. Sonra onu çalarlar.
Serap görüyorum herhalde. Bir eve girip tekrar çıkayım. Şimdi tekrar çıkayım. Elmaslarım nerede lan? Elmaslarımı çalmış birisi. Bu hırsız elimi, eli, elime geçirirsem geberteceğim. Gidelim şöyle. Ki buraya doğru kesin gitmiştir. Burada çünkü bir çamur kokusu var böyle sanki. Ayak izlerini görüyor musunuz? Aha buraya kaçmış. Kaan'ın köyünü buldum. Eğer Kaan'ın köyünü büyük bir yağmalama yapmamı istiyorsanız yorumlara beş yüz on iki yazın. Geberteceğim onu.